Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk P U B G videomu çekiyorum. Biraz kasıyor. Neden derseniz çünkü o birden video çektiğim için ağ gecikmesi algılanıyor. Neyse bakın yine kasıyor. Kastı, tamam. Şimdi bugün pusu atacağız. Pusu atmak için e, öncelikle bir karakterinizin, böyle bu mobil için de geçerli. Ama şunu bilin, gerçek P U B G'de olup da mobilde olmayan yerler var. Onları gösteremeyeceğim. Şunu alayım, şunu alayım. Şimdi bakın öncelikle bir pusucu. Şöyle iki tane aynı silahtan almayın. Yani ben öneririm öyle. Bir silahta kullanın işte iki tanesini. Bunun devamını getirtelim hemen. Tamamdır. Heh. beş elli altıyı da alayım. Tamam. Şimdi ilk evi lootladık. Öncelikle bir pusucu küçük yerlere atlar. Neden? Gidip de yani şimdi Pochinki'nin ortasına pusamazsınız. Yani Pochinki'nin ortasında da pusabilirsiniz. O pusu yeteneğinize bağlı. Pusu yeteneğinize bağlı bir şey ama bu ne? Ee, buna gerek yok. Şimdi hemen diğer eve koş. Diğer eve koş. Koş koş. Abi adamlar sıkarken oyun kasıyor. Oyun çok kasıyorsun oyun. Geliyor şu an arkadaşlar. Ben de geldi. Bana mı deniyorlar? Baba baba baba. Bana deniyor, bana deniyor. Arkadaşlar böyle durumlarda hiç paniğe kapılmıyorsunuz. Direkt yatın. En yakın yere sürün. Arkadaşlar direkt kaçıyorum. Şu, şunlardan birinin arkasına gidip oradan da izimi kaybettiririm umarım. Tamamdır. Heh. Şimdi o beni bulamaz. Dümdüz sürünün. İlk P U B G tekniklerinden birisi bu da. Bakın bakın. O şimdi gitti. Iskalıyor. Lütfen ıskala. Kalkıp da kaçamam ki. Yalnız. Arkadaşlar bugün bende bir şey mi var ya? Çok büyük şanslıyım. Abi bayağı şanslıydım. Ta Allah'ım geliyor. Ya Rabbi sen koru. Bandaj basmam lazım. O da mı sürünecek? Arkadaşlar sürünmek gelecek. Bandaj bas ya Rabbim. Allah'ım sen koru. Ya Rabbi geliyor.
Ağzımla böyle vururum işte. Kardeşim benimle uğraşmayacaksınız. Oo, mikro varmış. Alırım. Ay bu kıyafet ne ya? Böyle bir kıyafet olamaz. Olmaz olsun. Var oğlum bana bandaj. İndirdiğin canımı kasacağım şimdi bandajla. Önce şöyle bir yere pussanız daha mantıklı olur yani. Şunun da mermisini bitirdim onun yüzünden. Yalnız bir dakika. Şöyle güvenli bir yere geçeyim, bir şey söyleyeceğim. Yalnız fark ettiniz mi? Adamla bot gibi oynadık ikimiz de. Adamın Uzi'sini şey, bitti yani. Aniden mermisi bitti. Heh, pusucuyuz biz değil mi? Uf, yalnız bu pusucular için mükemmel bir yer ya. Hemen şu mikro Uzi'yi de şöyle şey yap. Atış modu tam otomatik, tamam. Şimdi abicim bandaj bas. Şunu götürdüğü canı bir şey yapalım. Oğlum buraya nasıl pusmuşum lan ben? Dur. Yalnız şu anda karşıdan şu bak. Dur gösteremiyorum ki, şöyle bakayım. Şu karşıdaki şu evler var ya. Onların birinin birinden bir M yirmi dört gelseydi az önce. Ben gitmiştim. Acaba arabanın yanına mı yatsam? Arabayı şöyle mesela şey yapayım. Hiç belli olmuyorum. Cidden hiç. Asla. Hangisi daha avantajlı derseniz şu ikisinden. Her zaman en avantajlı olan ilk bulduğumuzdur. Çok uzaktan ya. Bayağı iyi gidiyorum şu an. Arkadaşlar bu arada ben One Man Squad girdim. Tamam. Uf, yalnız burası mükemmel bir yer ya. Arabayla pusamaz mıyım şöyle? Sayılır. Arabayı şuraya bırakmam lazım. Şöyle kendim gidip arabadan da pek fazla uzaklaşmak istemiyorum. O yüzden şuraya yatacağım. Ama bayağı belli oluyoruz ya. Bana denedi biri. Abicim yürü sür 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 sür. Abi pusu diye girdim videoya. Gameplay çıkıyor. Yalnız alana gitmem lazım. Şöyle yanımız düz olsun, bir yere çarpayım, alana bakayım. <gasps> Alan Pochinki'den geçiyor. Şimdi bakın böyle durumlarda ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Hemen şurada bir durayım ben. Şöyle şurada durayım. Hı. Şimdi bakın. Direkt yörüngeniz belli. Şura. Şura. Hop şura. Öyle bir yer olması lazım yani. Şimdi ama yani siz yörüngeniz öyle olsun. Ben direkt gireceğim. Yalnız yalnız yalnız. İyi fark ettim. İyi fark ettim. Hayır. Oy korktum. Lan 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 lan. Abi neden böyle oluyorum ben ya? No problem. Oğlum daha alanı ne kadar var? Şu ev çok yani şu ev çok şey bir ev yani tam böyle her yerin ortasında. Yani şu eve dikkatli olmalısınız. O evden her şey çıkabilir. Aha. Şu anda gidiyorum. Abi alana gram yaklaşamadım mı ben ya? Yok aynı. Alan daralıyor mu? E vallahi daralıyor. Sakın, sakın abi Pochinki'yi görmeyelim bile. Pochinki diye bir yer mi var? Şu an fark edilebilirim. Abi acayip açıktayım ya. Heh. Şöyle gideyim. Abi ko. Ne dedim ben? Bakın. Aha buggy. Buggy kat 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 daha iyi ya. Bakayım buggy aynen. Hem benzini falan da var bunun. Kat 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 daha iyi. Ama şu evlere dikkatli olmam lazım. Şu evler. Az kaldı hadi. Allah bismillah çok korkuyorum. Bomba patlıyor. Hayır. Of. Çık. Yalnız. Allah yanında patladı.
Alana girdim, bitir. Bitir, red zone'u bitir, red zone'u. Tam var ya pusucu havası ha. Oh bitti, red zone bitti. Şimdi biraz da pusu atalım. Bakın sizi şimdi, pardon yanlış tuşa bastım. Mükemmel bir yere götürüyorum. Arkadaşlar böyle mesela normal bir tane karakteriniz var. Hiç kıyafeti yok. O kıyafetle en iyi Karakin'de pusulur. Direkt söyleyeyim. Benimki gibi bir karakteriniz varsa en iyi Karakin'de pusabilirsiniz. Sen neden peki Erangel girdin derseniz de arkadaşlar ben girmiyorum. Oyunun yeni gelen güncellemeyle artık oyun kendisi. Yani oyun artık kendisi şey yapıyor. Rastgele bir haritaya veriyor. Ya para mı olması lazım ya da rastgele beş haritadan biri. Yalnız yeni alana da çok hızlı girdim. Yalnız fark et. Nazar değdi. dokuz. Şimdi dokuza basalım biraz. Bitti mi? Kitim mi bitti benim? He, yok bitmemişim. Abi eşya kullanımı neden engellendi oyun? Lan arkama verdi ha. Tam şu evlere verdi. Red zone'u. Ben kaçar. Umarım şu an videodayımdır. Çünkü geçen de iki tane pusu attım. Hiçbirinde yani. Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bileniniz var mı? Abiciğim P U B G'de ben. Aha içine giriliyor. Oğlum labirent mi bu? Lan kim sıkıyor bana? Abi ben neden indim ki ya? Neyse. Arkadaşlar şimdilik kendinize iyi bakın. Daha çok P U B G için like atmayı unutmayın. Bay bay.